Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Nani'miz var, Gale'ımız var, El Primo'muz var, Lou'muz var. Sonra işte o karakterlerle bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada sizin kaç karakteriniz var, kaç kostümünüz var, kaçıncı kupadasınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben ilk Nani ile oynayacağım. Nani'yi bayağı kastım. on seviyede yaptım. Nani'nin bu aksesuarını, bu yıldız gücünü seçiyorum ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyor maçımız inşallah. Aa tamam, güzel burası. Hemen ben arkaya geçeceğim. Çünkü adamlar bayağı pro. Ben Nani'yi bir ara yirmi üç rütbe yaptım, orada da kaldı. yirmi beş rütbe yapacağım. Ben bu kanalda daha yeni açtım. Abone olursanız bir de like atarsanız videoya çok çok sevinirim. <clears throat> Evet, Edgar'mış adam. Adam Edgar. Byron var şurada. Hemen şu Byron'u temizlersek. Temizleyemedik ama canını bir bıraktık. Aha, buradaki adam da Shelly. Shelly, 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 Shelly. Leon sıkıştır oradan. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok az like'ım var. beş like'ım var. Burada yakında e, bazı e, istediğiniz videolar gelir. Yorumlara yazarsanız. Evet. Şurada bir oynayalım bakalım. Hayda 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 hayır ya, gelme. Gelme abi. Alan ölür. Abi gelme abi. Abi gelme abi. Arkadaşlar azıcık noob olabilirim biliyorum. Benden illaki daha pro oynayanlar vardır. Ama yine oynayalım bakalım. Kupamız düşecek ama. Bir Gale oynayalım. Arkadaşlar bak bu çok iyi. Sersemletici vuruş. Gale'nin süper saldırısı engellere çarpan düşmanları bir saniye saniyeliğine sersemletir. Yani çok iyi. Diyelim Edgar size saldırıyor. Ultiniz de açık direkt atarsınız, kaçarsınız. Bir de vurursunuz. Yani çok iyi o. Bir de ıı, yarınki videoda ıı, şeyinizi nasıl Supercell I D'ye bağlarsınız göstereceğim. Yani nasıl kaybetmezsiniz göstereceğim.
Adam almadı lan beni. Oha. Oha adam almadı lan beni. Adam dalga geçti, almadı ya. Abi çok korktum. Var ya bir an öleceğim sandım arkadaşlar. Kıl payı. Çok şanslıyım. Arkadaşlar bu arada ekran azıcık kötü görünüyor olabilir. Ben yani daha yeni geliştim. Ha, alamazsın beni. Bak gelirim alamazsın. Bak gelirim alamazsın. Bak abi, abi. Arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? İşte on seviyenin gücü. Aa, adam almadı lan. Ben aldım. Ah, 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 ah. Abi ya, abi adam da öldü ya. Neyse dördüncü mü olduk? Evet dördüncü olduk arkadaşlar. Bu arada Gale'ın şeyini de yapıyorum. Arkadaşlar bir de Supercell daha getireli birkaç ay oldu ama bunu da göstereyim. Siz buraya harita koyuyorsunuz. Ee, şuradan buraya giriyorsunuz. Harita oluşturucu var. Ona basıyorsunuz. Sonra orada böyle harita oluşturucu diyor. Ona basıyorsunuz. Modunu seçiyorsunuz istediğinizi. Böyle de seçebiliyorsunuz. Sonra ismini yazıyorsunuz. Ben böyle böyle bir şeyler yazayım. Heh, böyle yazdım. Ama ben oluşturmayacağım. Eğer oluşturmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir yerde adamların yaptığı haritalardan bahsedelim. Buradan adamların haritaya giriyorsunuz. Yani yarışmaya katılan haritalara giriyorsunuz. Aşağıda yazıyor. Buraya her gün bir mod geliyor. Onları yapıyorlar. Siz katılıyorsunuz ya. Ben de bir yer oynayayım. Evet, maçımız geliyor. Geldi maçımız. Evet. Şimdi adamlar, bu adamların yaptığı harita Supercell'in değil. Adamlar yapıyor. Biz de oynuyoruz. Seviyorsak like, sevmiyorsak e, dislike atıyoruz. Ama siz dislike atmayın. Like. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Oha, adam on seviye yapmış Nite'yi, ne ara? Oha. Adamlardan iki kişi on seviye, bizden de gerçi iki kişi on seviye. Bir bu, bir de ben. Bu kanka. Lan kaç. Git lan Ali. Aa bu geldi, bu geldi, bu geldi. Abi, abi can bas abi, hem adam. Lan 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 lan. Abi çok kötüyüm. İşte böyle oyunun sonucunda bitince aa, ben bunu hiç sevmedim. Dislike atarım. Ben bunu çok sevdim. Like atarım diyorsunuz. Ve oyundan jeton kazanıyorsunuz. on jeton.
Arkadaşlar hadi artık elmas kazanın be. Lan. Abi abi artık elmas kazan. Adam bir de sinirleniyor bak bak. Oynayışa bak. Lan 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 lan. Oha, tarıca bak, iki kişi istiyor lan. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Şimdi size göstereyim. Bakın yenilgi ama hiç kupa düşmüyorsunuz. Yendiğiniz zaman da kupa artmıyorsunuz. Burada böyle görevleriniz varsa görevlerinizi de yapabiliyorsunuz. Bir ipucu vermiş olayım. Dislike atabiliyorsunuz. Ben bu haritayı beğendim. Like atayım. Bu harita ona göre yarın elmas kapmaca olur herhalde. Onu oynarız. Bu haritada nasılmış? Aa, zora gözüküyor. Zor gözüküyor. Arkadaşlar bunu da diğer videolarda oynarız. Ama bir saat kalmış. Neyse arkadaşlar, ben bunun videosunu da çekerim. Atarım bir yarın. İşte bu kadar. Şimdi diyelim sizin yeni görevleriniz geldi. Şurada yeni yazıyor. Görevlere tıklıyorsunuz. Diyelim bana Gale'lı üç maç kazan gelmiş. Buraya giriyorsunuz. Ee, buradan böyle yarışmaya katılan haritaya basıyorsunuz. Hangi modsa, sevmediğiniz modsa gerçek oyunda da yapabilirsiniz. Ama bu modda yenerseniz eğer, kazanırsanız şey oluyor bu sefer. Görevi tamamlayabiliyorsunuz. Bakın ben şimdi yenebilirsem kazanacağım görevi de. Hayda, yakın mesafeli adamlar geldi. Geldi, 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 geldi. Lan yürü git lan. Ama Gale da burada iyi olabilirsin. Bak ben Gale'ın. Hayır, hayır, hayır. Abi alan abi. Ha, ne yaptı lan o? Herhalde adamlar kaçabiliyor. Ama ondan daha geri dönemiyorsunuz mu? <laughs> Tek koltuk kaldı. Lan abi alırsınız onu herhalde. Üçümüz de ölmeyiz aynen. Arkadaşlar bu el kesinlikle win. Bir de böyle haritalarda bilip bilmediğiniz yere atlamayın. Bak zor o çocuklar gibi kalıyorsunuz. Evet, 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 evet. Lan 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 gel lan buraya. Gel. Abi, abi canım bir abim. Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz abi ya? Ha adamsın sen. Sen adamsın oğlum.
Hayır, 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 hayır. Kanka al onu, alman lazım, alman lazım, alman lazım. Uf, adamın canı bir. Arkadaşlar yendiğin zaman zafer, yenildiğin zaman yenilgi yazıyor. Bakın görevim tamamlanacak burada. Bakın tamamlandı. Şimdi buradan jeton ödüllerine bas, gördüğün zaman istediği Supercell istediği gibi jeton veriyor. Ben burada haritayı beğendim, bayağı bir like attım. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Pass'i bitirdim. Yani altını bitirdim. Ama ben sonraki Brawl Pass'lerde benim böyle hesaplarım var şurada Supercell I D'de. <coughs> Ondan da yakında kupa kasma gelecek. Evet, videomuz bu kadardı. Like, yeniden söylüyorum. Ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.